Burası çok iyi.
Burada da antik dönem blokları var. Şunlar hepsi tarihi işte Attouda Antik Kenti'ne ait yapılar. Gene türbenin duvarında da çeşitli antik döneme ait yapılar, yazıtlar, mimari parçalar.
Büyük ağaç nerede, neresine denk geliyor, yol nereden geliyor ona? Tamamını çiziyor olacağız.
Bir müddet önce Kültür Bakanlığı'nın, Pamukkale Üniversitesi'nin ve Sarayköy Belediyesi'nin işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz yüzey araştırma çalışmalarını tamamladı. Şimdi e, tarihiyle alakalı sanat tarihi hocalarımız, arkeoloji hocalarımız, e, diğer bölümdeki tüm hocalarımızın bu çalışmaları şu anda derlenip toparlanıp inşallah e, güzel bir raporla e, rapor haline gelecek. Tabi bu arada biz e, yine temasımız Pamukkale Üniversitesi Buldan Meslek Yüksek Okulu Restorasyon, Mimari Restorasyon Bölümü e, öğrencilerimizle beraber e, onların staj çalışmalarını e, yapacakları bir e, alan konusunda burada bir mutabakat sağladık. Gamze Sayın hocamız, e, mimar hocamız Buldan e, Meslek Yüksek Okulu'ndan burada öğrencilerimizle beraber bugün e, belediyemize ait e, tarihi binalarda, tescilli binalarda e, çalışmalarımızı başlat, başlattık. E, şimdi burada öncelikle restitüsyon, yani geçmişe dönük e, halleri, o günkü hallerinin ortaya çıkartılması, röleveleri, bugünkü son durumları, hali hazırları ve restorasyon çalışmaları, projeleri, onlar da inşallah hayal ettiğimiz, arzuladığımız e, noktadaki çalışmalarla alakalı e, bugün ilk gezimizi, tanışma gezimizi yaptık.